Merhaba arkadaşlar, biz civcivlerimize eğlendiriyoruz. Bu şekilde market sepetine koyduk. Uyumalarını sağlıyoruz. Şimdi de onu tartacağız. Bakalım ne kadarmış. Tartımız bu şekilde hassas bir terazi, mutfak terazisi. Şu an sıfırladık ve civcivimizi getirip ölçeceğiz. Civcivimizi tartımızda civcivimizi ölçüyoruz.
Başladım.
Aa, otuz iki, otuz üç gram geldi ya. O kadar az. Arkadaşlar şaşırdık şu anda biz. Ben daha fazla bekliyordum işin açığı. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar civciv bakımı biraz zorluyor işin açığı. Böyle peçetelerle önlem aldık. Bazen eski çarşaf seriyoruz çıkaracağımız zaman. Genelde de kutuda kalıyorlar zaten. Şu an bence yoruldu, biraz koşturdu. Uyku halinde civcivimiz. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Civcivlerle alakalı soru, yorum veya öneriniz varsa, çünkü biz ilk kez besliyoruz. Ee, yorumlarda buluşabiliriz. Bir de şunu belirteyim. Civcivlerin boyanması esnasında e, birçok civcivin vefat ettiğini söylemiş bir takipçimiz. Ben bunu bilmiyordum işin açığı. E, ve dediğim gibi ilk kez böyle bir şey karar verdik. Bir pet shop'tan aldık yani, bilemiyorum. Varsa fikri olan bu konuda da yazabilir arkadaşlar. Hoşça kalın.